Efendim, e, evet şimdi devam ediyoruz.
Söz Metehan'dan başlıyor.
Metehan'dan başladık, başladık.
Yani bu daha önce de söyledik, tekrarlıyoruz. Türkleri tarih sahnesine çıkaran kişi Metehan'dır. Yani mesela Moğolları da tarih sahnesine çıkaran kişi Cengiz'dir. Yani Moğolların bir millet olması. Moğollar Cengiz'den önce yok mu? Var.
Evet.
Yüeçiler var, Tunkular var vesaire ama yani bir millet haline gelmesi ve bir devletini kurması Cengiz'de olmuştur.
Ama tam bir imparatorluk olması.
Türklerde de e, Metehan'la birlikte olmuştur.
Metehan.
Zaten e, fakat ilginç hikayeleri vardır Metehan'ın. Babası Teoman veya Tuman.
Hı hı.
Z, e, zamanında bu veliaht, en büyük o çocuk. Daha sonra babası biliyorsunuz Orhun abiden de ilginç bir şey vardır. Hep Çinli prenseslerden bahseder. Evet. Orta Asya'daki Türklerin kaderi, kaderi de hep Çinlilerle iç içedir. Ve özellikle prenseslerle.
Ama bu tabii ki tamamen diplomatik ilişkiler dolayı.
Tabii.
Çünkü prenses veriyorlar ki ilişkileri böyle bir şekilde düzeltmek ya da
Hı hı.
Bir kesmeden bir anlatalım şu şeyi.
nötralize etmek.
Mete'yi bir anlatsın da. Çünkü babasını öldürmesi şeyi falan.
Babası daha sonra bir Çinli prensesle evleniyor, Yenşi isimli. Ondan da bir oğul oluyor. Şimdi tabii ikinci yeni eşi kendi oğlunun tahta çıkmasını istiyor. Bunun için Mete'yi ortadan kaldırması lazım. Mete tabii gözü pekliğiyle e, ön plana çıkmış birisi. Bir plan yapıyor, çok ilginç. E, Yüeçiler, bir Moğol kabilesi olan Yüeçilere e, oğlunu rehin olarak veriyor. Ve Teoman burada da ilginç bir plan kuruluyor.
Teoman.
Yüeçilere savaş açacak. E, çünkü devam Hunlarla Moğol kabileleri savaş halinde. Yüeçiler de oğlunu öldürecek. <clears throat> Böyle bir şey, bir şey planlıyor. Fakat Mete bu tuzaktan kurtulunca babası e, atıyla birlikte e, haber alıyor.
Kurtulma hikayesini de anlatalım isterseniz.
Ki atı da çok ilginçtir Mete'nin. Çin kaynakları bahseder. Çok süratli hareket eden bir atmış. Ve döndüğü zaman babası şaşırıyor fakat belli etmemek, bel, e, ort, belli etmemek için ona on bin okçu veriyor. Tabi burada çok ilginç bir hikaye var. Mete o on bin askeri kendine çok sadık bir şekilde yetiştirmeye başlıyor ve burada bir gün e, Hunların en önemli özelliği çok iyi okçudur. Tarihteki gelmiş geçmiş en iyi ok atan milletlerden birisidir. Islık çalan oklar diye anlatılıyor. Ee, bir gün askerlerine kendisi nereye ok atarsa oraya atmalarını emrediyor. Çok sevdiği bir atın ok atıyor. Tabi askerlerin bir kısmı tereddüt ettiği için hemen öldürülüyor. Daha sonra bir gün e, çok sevdiği bir eşine ok atıyor. Tabi askerler yine tereddüt ediyor. Beylerinin o eşine ok atmaları mümkün değil. Bu şunu sağlıyor. Yani kayıtsız şartsız itaat. Yani askerliğin de asıl amacı budur. Yani derler ya askerde mantık aranmaz. Daha sonra e, bir e, öğren.
Evet, bunu ilkok ilkokulda da okumuştuk, evet. Çok öğrendik, istifade ettik. İlkokulda da okumuştuk, evet.
Daha sonra iki yüz dokuzda babasını Askerlerle birlikte bir av sırasında ok atarak öldürüp tahta geçiyor. iki yüz dokuz aynı zamanda Kara Kuvvetleri'nde kuruluş yıl dönümü galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, şu anda resmi kuruluş tarihi konuşurken siteye girdim, e, Kara Kuvvetleri'ne.
iki yüz, iki yüz dokuz. Evet.
Kara Kuvvetleri'nin temeli Hun İmparatorluğu döneminde Metehan tarafından milattan önce iki yüz dokuz yılında atılmıştır.
Evet. Yani Mete'nin tahta çıkış tarihi bu.
Ve yüz yetmiş dörde kadar da devam etmiştir.
Ve burada
Bilmiyorum onu.
iki yüz dokuz yüz yetmiş dört.
tabii şey de ilginç. Türklerin tarih sahnesine çıkması, zaten bizim tarih sahnesindeki devletlerimizde birçok askeri darbeler, hükümdar indirmeler çoktur. Tarih sahnesine de böyle bir şekilde çıkıyoruz. Yani babasını alt edip tarih sahnesine çıkıyor. Tabii Mete e, Bozkır'daki Türkçe konuşan kabileleri bir araya getiriyor ve en önemlisi e, Çin üzerine büyük bir nüfus kuruyor. Bunun tabii sebebi ne? Bunun en önemli sebebi atı çok iyi kullanıyorlar. Yani Hunlar e, ve daha sonra mesela Çin'in bu dönemde geri planda kalması, süvarisi yok Çin'in fazla. Ve mesela Fergana Seferi var daha sonra Çin'in, sırf at elde edebilmek için. Yani Hun atlarından elde etmek istiyorlar. Kendi atları savaş için o kadar uygun olmadığı için Hun atlarını alabilmek için Fergana'ya sefer yapıyorlar daha sonra ki Hun devletleri sırasında. Mesela ok ve atla birlikte Orta Asya'da Hazar Denizi'nden Japon Denizi'ne kadarki alanda Hunlar büyük Çin'in üzeri, Çin'in kuzeyinde büyük bir imparatorluk e, kuruyorlar. Ve bu daha sonra parçalana parçalana devam ediyor ki bu da ilginçtir biliyorsunuz. Orta Asya'daki Türklerin kaderi hep birbirini yemektir. Yani dişmektir. Bu çok olmuştur tarih boyunca. Hunlar da bölünüyor.
Şu anda da hala.
Batı Hunları, Doğu Hunları vesaire diye. Fakat e, Mete tarihimizde böyle bir yer tutuyor. Yani Türkleri tarih sahnesine yani yaklaşık iki bin iki yüz yıl önce çıkaran hükümdar olarak ve daha sonra da ismi Oğuzhan olarak günümüze kadar geliyor.